Bildiğiniz gibi belediyemiz büyük oranda yapılaşmasını tamamladı. Yapılanmayı büyük oranda tamamladı. Bundan sonra yapacağımız işleri kalitesini ön planda tutacağız. Bu vesileyle değerli başkanımız 2016 yılını kalite yılı olarak ilan etmiştir. Biz kaliteyi tutturmanın, kaliteli bir iş yapmanın yolunun eğitimden geçtiğine inanıyoruz. Bu vesileyle İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğümüz gerek Malatya'mızda ve gerekse de il dışında personele yönelik eğitim çalışmaları içerisine girmiştir. İlk etapta İnönü Üniversitesi İletişim Fakültesi Dekanlığı'yla bağlantıya geçtik. Bir taslak hazırladık. 2016 yılı içerisinde özellikle Ocak, Şubat aylarında personelimizin tamamını eğitime alacaklar. Buradaki hocalarımızdan biz istifade edeceğiz. Arkasından Türkiye Belediyeler Birliği ile bir bağlantı içerisindeyiz. Onlarla bir eğitim çalışması yapacağız. Bunun da ötesinde gerek Malatya'da gerekse Malatya dışında <clears throat> istifade edebileceğimiz, yararlanabileceğimiz hocalarımızdan büyük oranda faydalanacağız. Yeşilyurt Belediyesi'nde çalışan gerek üst yönetici dediğimiz başkan yardımcıları, birim müdürleri, şeflerimiz ve gerekse de sahada çalışan arkadaşlarımızı eğitimden geçireceğiz. Eğitimli bir şekilde, donanımlı bir şekilde Yeşilyurtlu hemşehrilerimizin hizmetlerine devam edecekler. Ben bu vesileyle İletişim Fakültesi Dekanımıza teşekkür ediyorum. Bundan sonraki çalışmalarımızda inşallah beraber yürüyeceğiz. Şimdi bu çalışmalar içerisinde 23 Konu başlığı ile eğitimlerimiz devam edecek. 12 hocamızdan eğitim alacağız. Bu hocalarımız kariyerleri itibariyle hakikaten donanımlı olduklarına biz inanıyoruz.
Öncelikle Yeşilyurt Belediye Başkanı Hacı Uğur Polat, Başkan Yardımcılarım ve ilgili bütün birim müdürlerim böyle bir eğitimi Yeşilyurt Belediyesi'ne, Malatya'mıza, çalışanlara ve vatandaşlarımıza ulaştırmak için bizimle temas kurdukları, bizimle iletişim kurdukları için ben teşekkür ediyorum. Bu eğitimin önemi birkaç başlıkla belki özetlenebilir. Birincisi, fakültemizin, iletişim Fakültesinin ve üniversitemizin dolayısıyla şehirle ve şehirdeki kurumlarla ilişkisini geliştirmek bakımından bir önemi ve anlamı var. Belediye açısından da anlamı şehirdeki var olan ve artık eğitim kadrosuyla, imkanlarıyla şehrimizde ve üniversitemizde önemli katma değerler sağlayan bir fakülteden istifade etmek bakımından bir de anlamı ve önemi var. Biz de inşallah dekanlığımız olarak ve bütün öğretim elemanı kadromuzla Yeşilyurt Belediyesi'nin bu eğitimine ve bundan sonraki eğitimlerine ve diğer işlerine katkı sağlamak bağlamında elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz. Ben inşallah bunun belediyemize, şehrimize, bütün halkımıza hayırla neticelenmesini, sonuçlanmasını temenni ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Ben bir kişiye devam ettim.